Aha, elmas buldum, yaşasın yaşasın, elmas buldum. Arkadaşlar şu an çok mutluyum, ne kadar mutlu olduğumu bilemezsiniz bile. 2 saattir arıyordum arkadaşlar, yemin ederim 2 saattir arıyordum ve sonunda buldum elması arkadaşlar. O kadar mutluyum ki. Şimdi 8 tane elmasım oldu. Neyse kazmaya devam arkadaşlar, daha fazla elmas bulu... Bu benim madenim. Vallahi billahi benim madenim arkadaşlar. Ana, benim madenim çıkmış. Ünlü olmuşum Ferited ailesi, baksanıza. Kendi madenimi buldum arkadaşlar. Durun durun, kendi madenimi kazacağım. <laughs> Boş verin elması. Ben Ferited madeni bulacağım. Bakın benim madenimden 9 tane oldu. Biraz daha kazsam mı acaba, yoksa kazmamı mı güçlendirsem? Kazmamı güçlendireceğim arkadaşlar. Madenci! Madenci!
Ne oldu kardeşim, söyle.
Ben kazmamı güçlendirmek istiyorum da güzel kazmam var mı?
Tabii ki de çok güzel kazmalarım var.
Tamam öyleyse. Bakalım. Oo, 6 elmasa çok güzel bir kazması varmış arkadaşlar. Alalım şu kazmayı. Olamaz, 2 elmasım kaldı. Ama yatırım yapmış oldum işime.
Güle güle kullan.
Sağ ol madenci, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar madenciden aldığım kazmayla benim kendi madenlerimi kıracağım. Bakalım ne kadar çıkacak. Oho, işte bu. Bakın arkadaşlar, kendi madenimden 64'lük buldum. Bir sürü buldum kendi madenimden. Biraz daha kazalım. Oho. <laughs> Bayağı çıkmaya başladı. <laughs> Süper. Şimdi şuraya sandık koyacağım ve eğer envanterim dolarsa buraya kendi madenlerimi koyacağım. Kazmaya devam edelim. Oo, bir sürü ferited madeni çıkıyor abi, bu ne böyle? Lan ben ne kadar ünlüymüşüm ya. Benim madenlerim bile varmış. Benim haberim niye yok? Baksanıza envanterim doluyor arkadaşlar. Öyle bir kazma satın aldım ki bu kazmayla arkadaşlar kırdığınız her şeyden 100 tane çıkıyor. Bunları da toplayalım arkadaşlar. Bir tane bile ferited madeni bırakmak istemiyorum. Bunların hepsini eve götüreceğim. Oo, bir sürü çıktı arkadaşlar. <laughs> Envanterim doldu artık. Yeter daha yeter arkadaşlar. Of. Şuna bakın, sandık doldu. Bazılarını ferited bloğuna çevirdim arkadaşlar. Bakın ferited bloğu. Ferited madeninden yapılmış olan ferited bloğu. <laughs> Bunları onlara çevirdim arkadaşlar. Bu sayede yanımda daha fazla ferited madeni taşıyabiliyorum. Zaten 9 tane ferited madeniyle bir tane ferited bloğu yapabiliyorsunuz. Abi sandık doldu. Ben daha fazla kırmayacağım o zaman. Burayı kapatalım arkadaşlar şöyle. Şöyle gizleyelim. Demirle gizlediğim için arkadaşlar kimse demir kırmaz burada. O yüzden benim madenlerim her zaman burada gizli kalacak. Şimdi şu sandığı eve götüreceğim arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, sırtladım. Eve doğru gidiyoruz. Burada bir sürü maden var.
Aa kardeşim, neler buldun öyle?
Sorma madenci abi. Bayağı maden buldum bugün.
Elmas bulabildin mi?
Her şeyi buldum. Bazen kendimi de bulabiliyorum.
Ne dedin?
Görüşürüz madenci abi. Kolay gelsin. Sen bu madenleri nereden buldun? Tarık madende çıktı, yemin ederim. Kendi madenlerim. Ben bile kendim bile inanamadım yani bu duruma. Dur bak, ferited kılıcı yapacağım. Ferited kılıcı mı? Ciddi misin? Al bak, ferited kılıcı. Aa, ferited kılıcı. Arkadaşlar bakın, kendi kılıcım oldu. Yaşasın. Vay be, kendi kılıcımı denemek istiyorum Tarık. Senin üzerine deneyebilir miyim? Hayır, deneme. Ne olabilir ki?
Aa! Pardon Tarık. Seninle ödeşeceğiz, tamam mı? <laughs> Tamam Tarık, kusura bakma. Bak, bulduğum madenlerle senin zırhlarını, kılıcını ve yayını yaptım. Aa, hatta ağacımı bile yapmışsın. Bakın arkadaşlar, ferited ağacı. Ne oluyor bunu kırınca ferited elması mı düşüyor acaba? Nereden bildin? Aa, ferited elması. Bakın arkadaşlar, benim elmam, benim yemeğim. Kendi yemeğini yesene. <laughs> Yiyeceğim şimdi, bekle. Ona kendi yemeğimi yiyorum arkadaşlar şu anda. İnanamıyorum ya. Bildiğiniz ferited ağacı. Ferited yayı. Şöyle ateş edelim. Aa, üçlü fırlatıyor. Evet. Neyse yerine koyalım. Ferited kaskı. Bakın arkadaşlar, benim kaskım. Ferited göğüslüğü. <laughs> Bakın benim göğüslüğüm. Ferited pantolonu. Pantolonum şekil, önümden çekil. Ve son olarak ferited ayakkabısı. Ayakkabılara bak be. Süper oldum. Cantiyim şu anda Tarık, değil mi? Çok jantiyim. Evet, çok jantisin aynen. Dalga geçme Tarık ya.
Hayır, olamaz. Kurtarın beni. Creeper'lar beni kovalıyor. Kurtar beni Ferited.
Ha, Ferited köylü ne oldu? Ne oldu Ferited köylü?
Lanet olası Creeper'lar peşimde. Kurtar beni.
Bırakın kankamın peşini. Bırak, bırak. Al bakalım. Al bakayım, al bakayım. Böyle öldürürüm sizi.
Abi çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın.
Sen ne arıyorsun burada Ferited köylü?
Ne yapayım, köyde dolaşıyordum. Peşime 3 tane Creeper takıldı.
İyi bakalım, hayatını kurtardım. Bana borçlusun artık.
Abi sana çok güzel şeyler satacağım şimdi.
Aa, Ferited köylü. Evet, Ferited köylü geldi Tarık.
Bana sağ tıkla.
Sağ mı tıklayayım sana? Ha? İnek mi satıyorsun? Bir toprağa bir tane inek yumurtası. Dur bir saniye, bir tane toprak kırmam gerekiyor. Tamamdır. Bir tane inek yumurtası, bir tane de kova. <laughs> Neden inek yumurtası satıyorsun? İnek ne işe yarar ki?
Koy bir abi sen onu.
Koyayım mı?
Evet koy.
Koyalım. Ha? Bu ne lan? Benim inek versiyonum.
<laughs> Nasıl? Güzel mi?
Çok kötü. Bana inek demeye mi çalışıyorsun yoksa sen?
Abi dur, o anlamda demedim.
<laughs> Şuna bak, inek ferited. Evet arkadaşlar, inek ferited. Bu yaptığınız eğer şakaysa hiç komik değil, tamam mı?
Abi vallahi şaka değil.
Şuna bakın arkadaşlar, inek ferited. Bu kovayla ne yapacağım?
Şimdi sütünü alacaksın.
Sütünü mü alacağım? Yani ferited sütü. <laughs> Ne işe yarıyor ki ferited sütü? Ne olabilir yani? Şöyle arkadaşlar hemen. Dur bir yerinde dur da inek, seni sağmak istiyorum. İlk önce seni sağmam için yerinde durmam gerekiyor. Dur. Heh, sağıyorum arkadaşlar ineği. Sağdım. Ferited sütü. Oha! Ferited sütü!
O sütü içtiğin zaman özel ferited güçlerine sahip oluyorsun.
Özel ferited güçleri mi? Vay be. Ben özel güçlerim olduğunu bilmiyordum bu kadar fazla. İyi, içelim bakalım. Çok merak ettim şimdi. Ben içeyim mi? Hayır içme Tarık, ben içeceğim.
İç bakalım abi.
İçiyorum o zaman. Bakalım arkadaşlar, şu an ferited sütü içiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Siz süt içmeyi seviyor musunuz arkadaşlar? Siz yorumlarda yazın, yorumlarınıza kalp bırakacağım. Ben hiç sevmem.
Ben çikolata sütü çok seviyorum.
Ben de muzlu süt seviyorum. Neyse içelim be. Üf, çok uzattım. Bir şey hissetmiyorum.
Az sonra gelir.
Az daha bekle. Hiçbir şey hissetmiyorum şu anda. Aha, işte şimdi bir şeyler hissediyorum. Oh, ne oldu sana?
Aa, çok değiştin.
Değiştim mi? Ne oldu bana hakikaten? Örümcek adam.
Örümcek adam.
Örümcek adam, evet. Ne oldu bana? Ne örümcek adamından bahsediyorsunuz? Ben o filmi çocukken izliyordum.
Örümcek adam oldun. Örümcek adam oldun mu? Yok canım, olmamışımdır be. Ha, vallahi olmuşum. Örümcek adam olmuşum. Ben örümcek adam mıyım? <laughs> Zaten örümcek adamdın. Her zaman örümcek adamdım ama şu anda özellikleri geldi herhalde bana. Hop Allah. Oh, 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 olamaz. Oh, alışmam gerekiyor birazcık. Bir fırlatalım. Woohoo! İstediğim her yere tırmanabiliyorum Tarık, görüyor musun? Keşke ben de o sütten içseydim. Hayır Tarık, sadece ben içebilirim. <laughs> Hop, kendi evimin üstüne çıktım arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben örümcek adam. Şimdi bakın ne yapacağım. Woohoo! Süzülebiliyorum. Şimdi arkadaşlar başkanlık binasının tepesine tırmanacağım. Bakın başkanlık binası. Hop. Şimdi bir üst tarafa ağ atmam gerekiyor. Bunu nasıl yapacağım? Şöyle hop hop. Allah! Gördünüz mü Ferited ailesi? En tepeye çıktım. Bayağı soğukmuş be. Aman Allah'ım. Binaları tepede bayağı soğuk oluyormuş. Vay be arkadaşlar. Şu anda Büyük Ferited şehrine tepeden bakıyorum arkadaşlar. Süper. Şimdi buradan aşağı atlayacağım. Geronimo! Arkadaşlar çok güzel bir atlayış yapıyoruz şu anda. Bakın örümcek adamın böyle bir özelliği varmış. Benim haberim yoktu. Siz örümcek adamı seviyor musunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Ben çok seviyorum. <laughs> Vay be arkadaşlar. Oha, ne oluyor burada be? Ha?
Bütün paranı bana vereceksin. Eğer vermezsen seni vururum.
Aa, tamam tamam, veriyorum paramı, lütfen beni vurma.
Hanımefendiyi rahat bırak, tamam mı?
He? Sen de kimsin?
Ben örümcek adam. Şimdi senin işini bitireceğim.
He?
Al bakalım.
Olamaz. Yardım edin.
Benim hayatımı kurtardın.
Şimdi polisi arayacağım. Kıpırdayamaz bu.
Olamaz.
Şöyle etrafını kapatalım Ferited ailesi. Kapatalım. Tamamdır. Örümcek adam bir soygunu engellemiş oldu.
Adın ne senin?
Benim adım Örümcek Adam.
Örümcek Adam mı?
Evet Örümcek Adam. Senin adın ne?
Benim adım Mary Jane.
Mary Jane mi? Aa, filmdeki Mary Jane. Benim sevgilim var. Kusura bakma, hadi görüşürüz.
Dur, nereye gidiyorsun?
Örümcek kız aldı, tamam. Mary Jane filmde onun sevgilisiydi. Örümcek kız aldıysam örümcek kız bana çok kızar. <laughs> Böyle tırmanarak gidelim arkadaşlar. Uhu, şuraya gidelim. Allah, hop. Tamamdır arkadaşlar. Şuraya tırmanacağım. Hop. Arkadaşlar örümcek adam olmak çok güzel bir şey. Woohoo. Şu bankanın tepesine fırla tırmanacağım şimdi. Woohoo. Şuraya tırmanacağım. Allah! Düşüyordum lan az kalsın. İyi tutundum he. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Şu anda sağda ve solda iki tane video var. Ah, iki tane video lütfen tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Şu an sağda ve solda iki tane video çıktı. Bakın sağda solda çıktı, onları tıklayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Woohoo!